Videoya geçmeden önce, lütfen beğenerek ve abone olarak destek vermeyi unutmayın, teşekkürler. Yıl içerisinde irili ufaklı yüz binlerce meteor taşı dünyaya düşmektedir. Neyse ki atmosferimiz sayesinde, bu meteorların yeryüzüne ulaşma ihtimalleri oldukça azalıyor. Meteor nedeniyle ölen ilk insanın kim olduğunu hiç merak ettiniz mi? Kendisi oldukça tanıdık bir coğrafyadan. 22 Ağustos 1888'de meteorun düştüğü yeri gösteren bir harita, Meteoritics Planetary Science adlı bilimsel dergide yayımlanan makaleye göre, 22 Ağustos 1888 tarihinde o dönemde Osmanlı İmparatorluğu topraklarında bulunan, Irak'ın Süleymaniye bölgesine düşen bir meteor nedeniyle, bir kişinin öldüğüne dair raporlar keşfedildi. Gelin birlikte Meteoritics Planetary Science adlı bilim dergisinde bu meteor olayı hakkında neler yazılmış bir bakalım. Gezegenimiz, farklı hava patlaması ve yer etkisi riskine sahip göktaşlarından düşüyor. Bu göktaşlarından bazıları, atmosferik geçişten sonra hayatta kalabilir ve yere düşebilir. Tarihte insanların göktaşları tarafından vurulup öldürüldüğü iddiaları olsa da, tarihsel kayıtlar bu gerçeği şimdiye kadar kanıtlamıyor. Bu sorun, yazının İngilizce dışında bir dilde yazılmış olmasından veya tarihi kayıtlara yeterince ilgi gösterilmemesinden kaynaklanıyor olabilir. Bildiğimiz kadarıyla, 22 Ağustos 1888'de Irak'ın Süleymaniye kentinde bir göktaşının bir adamı vurup öldürdüğü ve bir diğerini felç ettiğine dair, Osmanlı Türkçesiyle yazılmış 3 el yazmasına dayanarak, bu olayın ilk kanıtını gösteriyoruz. Bu Osmanlı el yazmasında, meteorun nasıl düştüğü ve kimleri öldürüp yaraladığı, açık bir şekilde anlatılıyor. Cumhurbaşkanlığı Devlet Arşivleri Genel Müdürlüğü'nde bulunan belge ise bu olayın Süleymaniye Valisi tarafından, 2. Abdülhamid'e bildirildiğini gösteriyor. Bu bulgular, meteorların neden olduğu, ölüm ve yaralanmalara neden olan diğer olayları tanımlayan başka tarihsel kayıtların hala var olabileceğini öne sürüyor. Dostlar, bir diğer yabancı kaynak ise, meteor olayı hakkında şunları dile getiriyor. Kararlı araştırmacılar, düşen bir göktaşı tarafından öldürülen bir insanın, tarihsel kayıtlarından ilk doğrulanmış kanıt olduğunu söylediklerini buldular. Belgeler, çevrilmesi zor, süslü, seçkin bir Türkçe formunda açıkça saklanıyordu. Araştırmacılar, bunun bilimsel kayıtları doğrulamak için tarihi kayıtların incelenmesi ve çevrilmesinde ileri bir adım olduğunu söylüyorlar. NASA, göktaşı kaynaklı yaralanma veya ölümle ilgili, iyi belgelenmiş hikayeler nadirdir diye açıklıyor. Amerika'da bir insanı yaraladığı bilinen, dünya dışı bir nesnenin ilk vakasında, Alabama, Sylacauga'dan N. Hodges, Kasım 1954'te çatısından düşen 8 kiloluk ağırlığa sahip bir göktaşı tarafından, ciddi şekilde yaralandı. NASA, muhabir yazar Ozan Ünsal'ın ve meslektaşlarının iddialarını doğrularsa, bu durum değişecek.
Göktaşlarını izlemek, her zaman SETI'nin misyonunun bir parçası olmuştur. Bu araştırmacılar, meteorlarla ilgili tarihsel bilgileri ve çeviri becerilerini birleştirerek, 1888'de göktaşı tarafından bildirilen bir ölümü doğruladıklarını söylüyorlar. İdeal olarak, uzaydan geldiğini göstermek için, üzerinde çalışılabilecek fiziksel bir kayaya da sahip olacaklardı. Ancak, potansiyel olarak büyük bir çatışma noktasını temsil eden o kayaya sahip değiller. Bununla birlikte, yerel yönetimlerden olayların 3 bağımsız hesabına sahipler ve tanıklar, bir köye 10 dakikaya kadar ateşli kayalar yağarken, meteor yağmurunu gördü. Raporlara göre bir kişi meteor tarafından öldü, bir diğeri de meteorun isabet etmesi sonucu felç oldu. Türkiye Cumhuriyeti'nin arşivlerinden çıkarılacak olan, 3 ayrı resmi evrakta bahsi geçen olay, eğer tamamen doğrulanırsa tarihteki ilk ve tek ölümlü meteor çarpması vakası olacak.